Menteşe'de Yapı Envanteri Çalışmaları Başlıyor. Hedef Güvenli ve Dayanıklı Bir Kent. Menteşe Belediyesi ile İnşaat Mühendisleri Odası, İMO, Muğla Şubesi arasında imzalanan protokol kapsamında ilçede yaklaşık 3000 binayı kapsayan kapsamlı bir yapı envanteri çalışması başlatılıyor. Çalışmanın detayları bugün Konakaltı İskender Alper Kültür Merkezi'nde düzenlenen halk bilgilendirme toplantısında kamuoyu ile paylaşıldı. Toplantıya vatandaşlar, teknik ekipler ve ilgili kurum temsilcileri katıldı. Yapılacak envanter çalışmasıyla Menteşe'deki mevcut yapı stokunun bilimsel veriler ışığında analiz edilmesi, olası risklerin belirlenmesi ve bu risklere karşı atılacak adımların planlanması hedefleniyor. Yetkililer bu çalışmalarla hem can güvenliğini artırmayı hem de afetlere karşı daha dirençli ve sürdürülebilir bir kent inşa etmeyi amaçladıklarını ifade etti.
6 Şubat depremlerinde yaşadığımız acıların bir benzerini Muğla'da yaşamamak için felaketler kapımızı çalmadan önce gerekli tüm önlemleri almak zorundayız. Bu konuda sadece yerel yönetimlere değil, bu kentte proje üreten mimarlara, mühendislere, ustalara, müteahhitlere ve halkımıza da büyük sorumluluklar düşmektedir. Bu anlayışla Menteşe Belediyesi olarak Gonca Köksal Aras Başkanımızın vizyonu doğrultusunda afetlere karşı dirençli bir kent olma yolunda kararlı adımlar atıyoruz. Bugün burada bu adımların önemli bir parçası olan ve İnşaat Mühendisleri Odamız ile birlikte yürüttüğümüz yapı envanteri çalışması hakkında sizleri bilgilendirmek üzere bir araya geldik.
Yapılarımızda risk azaltma nasıl yapılıyor? Öncelikle yeni yapılarımızı depreme dayanıklı olarak inşa etmek. Yani projelerinin yönetmeliğe uygun, yapımının projelerine uygun ve her aşamada kamu denetiminden geçen yeni yapılar üretmek. Önceliklendirme dediğimiz çalışma da iki aşamadan oluşuyor. Birinci kademe önceliklendirme sokak taraması yöntemi. Sokakta binaların durumuna bakılarak bölgesel bir risk dağılımı belirleniyor. Daha sonra bu birinci kademe önceliklendirme verilerinden bir altlık oluşturularak ikinci kademe önceliklendirme biraz daha kesin sonuçların bina başına risk dağılımını gösteren önceliklendirme yapılıyor. Menteşe ilçemizde yapacağımız çalışma birinci kademe önceliklendirme çalışması. Bu birinci kademede bina dış görünüşlerine bakarak fikir sahibi olma işi aslında. Ama bina dış görünüşlerine tabii ki inşaat mühendisi gözüyle bakıyoruz. Bu yöntem 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkındaki kanunda verilmiş olan bir yöntem. Mevzuatımızda yer alıyor. Binamızın kat sayılarına ve yapımızdaki düzensizliklere göre bir sıralama içeriyor.
Bunun parametreleri işte binanın yapısal sistem türüne, binanın görsel kalitesine bakılıyor. Serbest kat adedi, binada zayıf kat, yumuşak kat olup olmama durumu, yapılarda ağır çıkma olup olmaması, düşeyde bir düzensizlik olup olmaması ve yine planda düzensizlik ve burulma etkisi görülüp görülmemesi, yapılarda kısa kolon etkisinin olup olmadığı, yapı nizamı, bitişik yapılarda döşeme